Bir an düşünün. Gençliğinizin zirvesindesiniz. Hayat önünüzde upuzun bir yol gibi serilmiş. Her şey yolunda sanırsınız, ta ki kaderin incecik bir iplikle bağlı olduğunu fark edene kadar. Benim hikayem, o ipin koptuğu, hayatımın bir anlığına avuçlarımın arasından kayıp gittiği o tüyler ürpertici anla başlıyor. Her şey bir milisaniyede olup bitti. Bir nefes alışta, ışıkların söndüğünü sandım. Bir sonraki nefeste ise, gördüğüm şey tüm bildiklerimi, tüm inançlarımı temelden sarstı. Burası, ölümle dans edip hayata geri dönen bir ruhun, varoluşun en derin sırlarına tanıklık ettiği bir yolculuk. Hazır mısınız? Çünkü bu hikaye sadece benim değil, aslında hepimizin içindeki o görünmez gücün, o derin bilgeliğin ta kendisi. Bu tarz hikayelerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara hangi şehirden izlediğini yazmayı unutma.
Ben Elif Ark.
Olaylar yaşandığında henüz 19 yaşındaydım. Lise defterini yeni kapatmış, hayatın ne anlama geldiğini, bir kadın olarak bu dünyada nasıl var olacağımı, kendi hayatımı nasıl inşa edeceğimi anlamaya çalışan bir gençtim. Modellik dünyasının ışıltılı ama bir o kadar da acımasız koridorlarında yolumu bulmaya çalışıyor. Bir yandan da ek gelir elde etmek için çeşitli mekanlarda garsonluk yapıyordum. Bu sayede modellik çekimlerine ya da şehir dışı seyahatlere rahatlıkla gidebiliyordum. Ancak bu hızlı ve yüzeysel hayatın içinde savrulurken bir süre sonra büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Kadın olmanın, başarılı olmanın bu kadar acımasız ve sahte bir dünyada ne anlama geldiğini sorgulamaya başladım. İnsanların birbirine karşı acımasızlığı, samimiyetsizlikler, hayallerimi örseleyen zorluklar beni o kadar yormuştu ki, içimde biriken hayal kırıklığıyla çalıştığım ajansla olan sözleşmemi feshetmeye karar verdim. Bu dünyaya ait değilmişim gibi hissediyordum. O günlerde bir daha asla böyle bir şey yapmayacağım diye içimden geçirdiğim bu karar aslında çok daha büyük bir değişimin habercisiydi. Tarih 1993 yılının yılbaşı günüydü. Bir Süper Lig maçını izlemek üzere şehir dışına, bir müşterimle birlikte havaalanına gitmek için yola çıkmıştım. Sabah gözlerimi açtığımda, ailemle birlikte geleneksel yılbaşı kahvaltımızı yapmış, hediyelerimizi açmıştık. Her zamanki gibi neşeli, telaşlı bir sabahtı. Ailem, uzak bir akrabamızı ziyaret etmek üzere şehir dışına gitmek için hazırlanırken, ben de biraz kestirmek üzere odama çıkmıştım. Ne yazık ki, uykuya daldığımda zamanın nasıl geçtiğini fark etmemiştim. Gözlerimi yeniden açtığımda, havaalanına gitmek için fazlasıyla geç kaldığımı anladım. Bir an önce yola çıkmalıydım. Aksi takdirde maça yetişemeyecektim.
Hızlıca hazırlanıp arabama atladım.
Yola çıkar çıkmaz otoyola girdim ve gaza yüklendim.
Hız göstergesine baktığımda ibrenin 75'i gösterdiğini hatırlıyorum. O dönemde otoyol hız sınırı 65 kilometreydi. Üstelik emniyet kemeri takmak henüz zorunlu değildi ama ben nedense hep takma ihtiyacı hissederdim. O günde bu alışkanlığımdan vazgeçmedim ve emniyet kemerimi taktım. Otoyolda hızla ilerlerken maça gideceğim beyefendiyi arayıp yolda olduğumu, biraz gecikeceğimi haber vermem gerektiğini düşündüm. O zamanlar cep telefonları şimdiki gibi küçücük değildi. Kaba, telsiz gibi bir şeylerdi ve araçlarda çakmak girişine takılarak şarj edilirdi. Benim telefonum da arabanın ön konsolunun alt kısmında duruyordu. Telefonu alabilmek için emniyet kemerimi çıkarmam gerekiyordu. Şu aracı geçeyim, köprüyü de atlayayım. Ondan sonra kemeri çıkarıp telefonu alırım diye geçirdim içimden. Birkaç dakika sonra köprüyü geçmiş, yanındaki aracı da geride bırakmıştım. Emniyet kemerimi çıkardım ve yere eğilip telefonu almak için uzandım. Tam o sırada görüş alanıma giren bir araba ile burun buruna gelmek üzereydik. Hızla direksiyonu kırdım. Arabayı kurtarmak isterken kontrolü kaybettim. Aracım önce orta refüje çarptı. Ardından taklalar atarak otoyolun diğer iki şeridini de geçti. En sonunda yaklaşık 12 metre uzağımda, yüzüstü yere yığılmış bir şekilde mora dönmüş bedeniyle bulunmuştum. Bunu nasıl mucize olarak adlandırmalıyım bilmiyorum. Ama hemen arkamdaki araçta bir hemşire vardı. Karşı yönden gelen ilk araçta da bir başka hemşire. Yani kaza yerinde anında iki hemşire bulunuyordu. Onlar, elimden geleni yaparak, soluk yolumu açık tutmak için ellerinden geleni yaptılar. Ama ben bunların hiçbirini hatırlamıyorum. Kaza anından sonra sanki bedenimden ayrılmış gibiydim. Ambulansla yaşadığım şehirdeki hastaneye kaldırıldım. Çünkü o gün şans eseri orada bir travma cerrahı vardı. Kendisi ayda sadece iki kez o hastaneye gelirdi ve o gün o günlerden biriydi. Bu sayede boğazıma trakeostomi açmak zorunda kalmadan burnumdan solunum tüpü takarak beni stabilize etmeyi başardılar. Ardından helikopterle Ankara'daki büyük bir hastaneye sevk edildim ve orada tam bir ay komada kaldım. Bedenimle ilgili olanlar bu kadardı. Peki ya benim hatırladıklarım? Arabayı kurtarmak için direksiyonu kırdığımı ve çarpışmayı hatırlıyorum. Sonraki hatırladığım şey ise gözlerimi açtığımda kendimi bembeyaz, ışıl ışıl parlayan, harikulade bir odada bulmam. Her yer tamamen parlak beyaz bir ışıkla dolu. Yanımda 6 tane varlık duruyordu. Çok uzun boyluydular ve adeta beyaz ışıktan ibarettiler. İnsan formuna benziyorlardı ama içlerinden huzur veren, sevgi dolu, göz kamaştırıcı bir ışık yayılıyordu. Her şeyin yolunda olduğunu hissettim.
Ellerini altıma uzatıp beni bedenimden nazikçe yukarı kaldırdılar. Sonra onlarla birlikte odada duruyordum. Onlara sarıldığımı, onlarla birlikte olmaktan dolayı ne kadar minnettar olduğumu hatırlıyorum. Sanki nihayet gerçek evime dönmüştüm, gerçek ailemin yanına. Hani şu yargılamayan, yükleri olmayan, insan formunda yaşadığımız bu dünyada ailelerimizle birlikte yaşadığımız tüm o karmaşık duygulardan arınmış, saf bir aile. Onlardan gerçekten öğrendiğim şey, geriye dönüp bu enerji ve sevgiyi düşündüğümde, tarif etmeye çalıştığımda, bizim insan bakış açımızla, koşullarımızla ve beklentilerimizle dolu sevgi tanımından çok farklıydı. Bu, gerçek bir saygıydı. Onlar benden ya da o anki durumumda benden, benim için en iyisinden başka hiçbir şey istemiyorlardı. Ama bu istek, eğer benim için en iyisini yaparsan ben de daha iyi hissederim gibi bir koşula bağlı değildi. Hiçbir ajandaları, hiçbir beklentileri yoktu. Birisi size bir şey teklif ettiğinde alıştığımızın tam tersiydi bu. Tamamen koşulsuz bir sevgiydi. Benim bu dünyaya gelip yapmayı taahhüt ettiğim şeye karşı duyulan mutlak bir saygı ve takdir. Onlar bana neyi yapmak üzere geldiğimi anlattılar ve ben daha sonra anladım ki, ben buraya insanlara eve giden yolu bulmalarına yardım etmek, benim o an içinde bulunduğum aynı hali hatırlamalarına ve fark etmelerine destek olmak için gelmiştim. Onlar bana o saygıyla, o mutlak koşulsuz sevgiyle baktıklarında, benim için en iyisini istediklerinde, benim başarılı olmamı ve buraya gelip yapmayı taahhüt ettiğim şeyi yapmamı istediklerinde, ben bunu kabul ettiğimde ve bu sevgiyi aldığımda, işte o zaman bu tek başına bir karşılıktı. Bu tek başına onların geri aldığı minnettarlık ve alımdı. Sonra bana, dediğim gibi, ne için geldiğimi gösterdiler. Başlangıçta her şeyi hatırlamıyordum ama zamanla, özellikle de komadan çıktıktan sonra, buraya insanların kim olduklarını hatırlamalarına yardım etmek için geldiğimi anımsadım. Bana o ana kadar neler yaptığımı gösterdiler. O an, eylemlerimin ne kadar etkili olduğunu gerçekten hissettim ve gördüm. Ama sadece görmek değil, sanki o anki en yakın arkadaşımla aramdaki bir durumu dışarıdan izler gibiydim. Ama aynı zamanda onun eylemlerimden nasıl etkilendiğini de tüm benliğimle hissediyordum. Yaptığım şeyin onu nasıl etkilediğini, birisiyle nasıl davrandığımın onda nasıl yankı bulduğunu derinden anladım. Böylece kendi eylemlerimi tüm çıplaklığıyla kavradım. Ama aynı zamanda bunu kabullenme yeteneğini de bana gösterdiler. Bana, o noktadan sonra nelerin mümkün olabileceğini de gösterdiler. Ah, keşke o noktadan sonrası için önümde serilmiş bir harita olsaydı. Ama bir şey biliyordum. Her şeyin radikal bir şekilde değişmesi gerekecekti. Ve öyle de oldu. Hatırladığım bir sonraki şey, bana kalıp kalmayacağımın tartışıldığını gösterdikleri an. Çünkü ben gitmeye hazır olduğumu söylemiştim ve işte seçeneklerim önümdeydi.
Kalacak mıydım? Yoksa gidecek miydim? Uzun bir süre sonra, bu konuda bir seçeneğim olmadığı için biraz buruk hissettim. Ama zamanla anladım ki bu, aramızda karşılıklı bir karardı. Kalacak mıydım? Yoksa gidecek miydim? Ama belleğimdeki o an, bana her şeyin nasıl birbirine bağlı olduğunu gösteriyorlardı. Her birimizin, diğer herkesle ve birbirimizle sonsuz şekillerde nasıl bağlantılı olduğumuzu. Sanki gece bir uçaktan dışarı bakıp bir şehrin üzerindeki tüm ışıkları görmek gibiydi. O manzaradaki her bir ışık, diğer ışıklarla bağlantılıydı ve hepsi bu uçsuz bucaksız sevgi ve ışık ağının bir parçasıydı. Ve her şeyin temeli olan sevgiyle yıkanıyordu. Eğer bir ışık sönerse, bu bir elektrik dalgalanması yaratır. Etrafındaki diğer ışıkları karartır ya da tamamen söndürür. Hatta dünyanın dört bir yanındaki bazı ışıkları bile. Hepimizin nasıl bu kadar bağlı olduğumuzu ve kendi ışığımızın etrafımızdaki herkesin tüm şebekesini ne kadar etkilediğini fark etmediğimizi gösterdiler. Ve bana bunu somut, kişisel bir düzeyde de gösterdiler. Benim gitmemin kardeşimi nasıl etkileyeceğini, onun kadınlarla ilişkilerinin nasıl olacağını, hiç evlenip evlenemeyeceğini ya da bir ilişki kurup kuramayacağını. Hayatındaki gidişatı tamamen değiştirecekti. Diğerlerini de tabii. İlginçtir ki, daha sonra öğrendim ki, bu tarafta benim için dua eden, bana iyileşme enerjisi gönderen birçok insan varmış. Komadan çıktığımda annem, insanların bana yazdığı tüm mektupları saklamıştı. Kiliselerden, tanımadığım insanlardan yüzlerce dua mektubu gelmişti. Hepsi de beni geri çekmek için enerji yayıyorlardı. Ailem bekleme odasında adeta kamp kurmuştu ve komamın ilk 2 haftası boyunca beni günde sadece 2 kez görebiliyorlardı. Ailemin çoğu beni görebilmek için o bekleme odasında kalıyordu. Beni geri çekiyorlardı. Hastane odamdan aşağıya baktığımı hatırlıyorum. Yatakta yatan bedenimi gördüm. Öyle kırık dökük ve onu görmek, vay be, diye düşündüğümü hatırlıyorum. O cansız formdaki kırık bedeni gördüm. Annemin yanımda oturduğunu ve ellerimi tutarak dua ettiğini gördüm. Aman Tanrım, ben ne yaptım, diye düşündüğümü hatırlıyorum. Sonra sanki birden o halden çıkıp, o çoğu zaman içinde bulunduğum karanlık boşluğa geri döndüm. Gerçekten hatırladığım son şey, o varlıkların oluşturduğu çemberdi. Sanırım 12 kadar varlık vardı ve hepsi odada çok geniş bir çember oluşturmuştu. Ben de aralarındaydım ve hepsi benim kalıp kalmayacağımı tartışıyordu. Dediğim gibi, uzun bir süre boyunca gerçekten bir seçeneğim olmadığını düşündüm, çünkü o çemberi çok net hatırlıyordum. Ama zamanla bunun ortak bir karar olduğunu anladım.
Ve o karar verildikten sonra geri dönmeye başladım. Filmlerdeki gibi değildi. Hani birdenbire bedeninize ışınlanıp neyi kaçırdım, her şey yolunda mı dersiniz ya, öyle olmadı. Bedenime geri dönmek, o kadar uzağa gidip o kadar uzaklardan, bana ev gibi hissettiren o varlıklarla ve o sevgi dolu ortamı deneyimledikten sonra buraya tekrar entegre olmak gerçekten uzun zaman aldı. Geri dönerken, henüz tam uyanık olmasam da, komadan kısa bir anlığına çıktığım bir anı hatırlıyorum. Arkadaşım yanımda oturuyordu. Bekleme odasında ailemle birlikte kalmıştı ve odamda benimle olma sırası ondaydı. Sanırım kazadan 3 ya da 4 hafta sonraydı. Hala komadaydım. Uyandım ve orada yatarken ona baktığımı, "Lütfen, uyan artık," diye içimden geçirdiğimi hatırlıyorum. Kazada çene kemiğim parçalanmıştı. Bu yüzden çenemde metal plakalar vardı. Kafa travmaları geçirmiştim. 6 kaburgam kırılmıştı, 4'ü önden, ikisi arkadan. Akciğerlerim delinmişti. Leğen kemiğim. Gerçekten de bedeni felç eden kırıklar, kırık bir ayak bileği ve unuttuğum başka şeyler de vardı. O noktada konuşamıyordum çünkü çenem yeniden yapılandırılmıştı. Onu uyandırmayı dilediğimi hatırlıyorum ve o da uyandı. "Ah, Elif, uyanıksın," dedi. Ben de bir şeyler mırıldandım ve sanırım ne olduğunu sorduğumu anladı. Bana anlattı ama ne söylediğini hatırlamıyorum. Hatırladığım şey, odanın hissiydi. O dolgun, potansiyel dolu, sevgi dolu doluluğun burada, bu tarafta da olduğunu hatırlıyorum. O doluluk ve o her şey yolunda hali, o sevgi ve her şey olması gerektiği gibi seviliyorsun ve güvendesin, burada yaptığın için minnettarız hissi. Diğer tarafta hissettiğim o destek ve sevgi hissinin tamamı buradaydı da. Buranın da, bu tarafın da temeli oydu. Bunu hissedebiliyordum. Odada adeta nabız gibi attığını hissedebiliyordum. Ve sadece buna hayran kaldığımı hatırlıyorum. Burada da var. Her şey buymuş, sadece buymuş. Günlük karmik hayatımızın illüzyonları yüzünden gerçeği ve kim olduğumuzu unutmuşuz. Benim kim olduğumun gerçeği ve diğer tarafta hissettiğim o bütünlük, destek ve sevgi hissi burada da vardı. Sadece bunu hissettiğimi hatırlıyorum ve sonra uyanıklığı sürdüremedim. Bedenimde kalmak çok fazla çaba gerektiriyordu ve tekrar o derin, derin boşluğa geri düştüm. Daha sonra gerçekten hatırladığım şey, bedenimi bir tekerlekli sandalyeye bağladıkları ve beni terapi seanslarına götürdükleri bir andı. Çoğu zaman bedenimde değildim. Bedenimin sandalyeden kayacağını ve üzerimden geçeceklerini hissettiğim için bu duruma bağlandığımı ve bundan nefret ettiğimi hatırlıyorum. Beni fizik tedaviye götürüyorlardı. Bir noktada beni ayakta tuttuklarını hatırlıyorum ve bu saçmalık.
Ben bu bedende bile değilim, beni nasıl yürüteceksiniz diye düşündüğümü anımsıyorum. Ama asıl hatırladığım şey, o seanstan sonra tekerlekli sandalyede ve bedenimde çok fazla olmasam da bedenime doğru ilerlediğimi hatırlıyorum. Beni koridorda götürüyorlardı ve bize doğru gelen, o da tekerlekli sandalyede olan birini gördüğümü hatırlıyorum. Yaklaştıkça yaklaştıkça, vay be, o kişiye ne olmuş öyle? Gerçekten çok kötü durumda diye düşündüğümü hatırlıyorum. Ve yaklaştıkça, yaklaştıkça, yaklaştıkça bunun bir ayna olduğunu ve aynadaki kişinin ben olduğumu fark ettim. Vay canına, bu sefer gerçekten yaptım diye düşündüm. O an, bedenimden anında çıktım ve ondan sonra pek bir şey hatırlamıyorum. O noktadan sonra, nörolojik hastaneye sevk edilene kadar pek bir şey hatırlamıyorum. Bana sıcak bir banyo yaptırdıklarında tekrar bedenime döndüm. Bedenim her zaman bu şekilde rahatlardı ve o olduğunda gitgide daha fazla geri gelmeye başladım. Daha sonra iyileşip hastaneden çıktığımda aileme nörolojik hastanede kalmamı beklemelerini söylemişlerdi. Bir ay kadar komada ve yoğun bakımdaydım. Sonra beni nörolojik hastaneye sevk ettiler ve orada 4 ila 6 ay kalmamı, kendi başıma yaşayamayacağımı, okula geri dönemeyeceğimi ya da bağımsız olamayacağımı beklememelerini söylediler. Ama ben bunu 4 haftada başardım ve kendi başıma yaşamaya başladım. Birkaç ay içinde tekrar kendi başıma yaşıyor ve okula geri dönüyordum. Ama tüm bu yaşadıklarımdan sonra geri döndüğümde sanki tamamen açılmış, patlamış gibiydim. Sanki hepimizin içinde taşıdığı bu ışık, bu güzellik, orada gerçekten içine daldığım ve farkına vardığım şeydi. Ve o varlıklarda da aynı şeyi görmüştüm. Bana, onların gibi olduğumu, sizin de öyle olduğunuzu çokça vurgulamışlardı. Ama geri döndükten sonra, çok çalıştıktan ve tüm o filtreler sanki patlayıp gitmiş gibi, tamamen o sevgi dolu alanda olduktan sonra, başkalarında sadece ışığı görüyordum. İnsanların gözlerinde bu ışığı görebiliyordum ve hatırlıyorum ki bunu gerçekten görebiliyordum. Ama onların nasıl davranacaklarını ya da bana nasıl tepki vereceklerini etkileyebilecek gölgeleri fark etme kapasitem yoktu. Bu yüzden sık sık inciniyor, suistimal ediliyor ya da manipüle ediliyordum. Bu benim için bir tür zorluktu. Aynı zamanda birbirimize yaptığımız incitici şeyleri görmek o kadar zordu ki, bununla gerçekten mücadele ediyordum. Bunun üzerine bir tür depresyona girdim ve acaba geri dönmekle yanlış mı yaptım diye düşünmeye başladım. Seçeneğim olmadığını hissettiğim için biraz buruk hissediyordum. Ama buna son veremezdim. Yani beni geri getirmek için tüm o zorluklardan geçtikten sonra, şimdi tüm o insanları hayal kırıklığına uğratamazdım. Günlük tutmaya başladım ve sürekli yazıyordum.
Tüm bu düşünceler ve tüm bu sorular akıp gitmeye başladı. Bir süre sonra bir tür trans haline giriyor. Zihinsel şeyleri kusuyordum. Daha sonra yazdıklarımı okuduğumda bir şeyin cevap vermeye başladığını fark ettim. Sorularımı cevaplıyordu ve bu benim elimle oluyordu ama benim sesim değildi. İşte o zaman, bu taraftayken diğer tarafta tanıştığım o yüce konsey ile iletişime geçmeye başladım. Onlar benim için çok büyük sırdaşlar, çok büyük destekçiler oldular ve yolumda bana yardımcı oldular. Gerçekten merak ettim. Biliyordum ki insanlara eve giden yolu bulmalarına yardım etmek için gelmiştim. Biliyordum ki insanların diğer tarafta keşfettiğim şeyi, yani sevginin her şeyin temeli olduğunu ve hepimizin içinde bu güzelliği taşıdığımızı bilmelerini istiyordum. Sadece içine adım atın ve onu sevin, bu saygı ve karşılıklılık içinde. O kadar çok yüke gerek yoktu. Bunu yapmak istediğimi biliyordum ama bunu nasıl yapacağım hakkında hiçbir fikrim yoktu. Sonra günlüklerimde bana bazı şeylerin nasıl açıldığını fark etmem gerektiğini açıklamaya başladılar. Kendinizin gerçeğine daldığınızda buna sezgi deriz. Birçok insan bunun doğru olmadığını söylemek isteyecektir. Ama kendinizin gerçeğine daldığınızda ve bu zihinde, düşünerek değil de daha çok o rahatlamış halde, kendimize, kendi özümüze geri çekildiğimizde olur. O zaman bir şeyin size gerçekten nasıl yankılandığını fark edebilirsiniz ve bu sizin için doğru yol olduğunda sizi genişletir ve kendine çeker. Ve bu sizin için doğru yol olmadığında sizi iter ve uzaklaştırır. Bunu bana açıkladılar, ben de bununla oynamaya başladım. Yolumu nasıl bulacağım diye düşünürken, bakın ne oldu. Ona teslim olduğumda her şey yerine oturmaya başladı. Bir kadınla tanıştım, bir masaj terapistiydi. O zamanlar bunun geçerli bir meslek olduğunu bile bilmiyordum. Benimle birçok ortak noktası vardı. Ona böyle bir deneyim yaşadım ve bununla ne yapacağımı bilmiyorum. Sürekli neden depresyonda olduğumu, neden bu kadar mutsuz olduğumu anlamıyorum. Bu restoranda çalışıyorum ve aslında her şey yolunda gitmeliydi. Sahip olmam gereken her şeye sahibim. Bir evim, bir arabam, iyi bir erkek arkadaşım var, iyi bir işim var dedim. Bu kazadan yaklaşık 2 yıl sonra oluyordu. Peki neden perişanım diye sordum. O da, belki de yapman gerekeni yapmıyorsundur, dedi. Ben de peki ne yapmam gerekiyor diye sordum. O da şu masaj okuluna bir bak diye önerdi. Oraya gittim ve içeri girer girmez, ah, işte bu. Bu benim yolum diye hissettim. İşte bu, benim şifa çalışmaları yapma yolculuğumun başlangıcı oldu. Oldukça zorlu ama anlamlı bir yolculuktu. Bu hikayeyi sizinle paylaşabildiğim için ve size kim olduğunuzu hatırlatabildiğim. Umarım sizin de buraya neden geldiğinizi bulmanıza ve evinize giden yolu bulmanıza yardımcı olabildiğim bir yerde olduğum için çok minnettarım. Teşekkür ederim.